Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız. Ben dün ilk yani Five Nights at Freddy's 1'i oynamıştım. Pek yani güzel bir oyun değil yani. Bu arada ilk defa açıyorum. Hiç açmamıştım. Şimdi geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Çok berbat bir ses. Aşırı kötü. Geçemem mi? Ses verin gözümden mi? Yani şu an bakınca pek ne olacak anlamadım. Evet, error. Bu oyun neden böyle başladı? Five Nights at Freddy's 2 şimdi. Hiç oynamadım. Oyunumuz 2014'te çıkmış. New game. Yine FNAF 1'dekinin azıcık yani değişik versiyonu. Değişik bir başlangıcı yine. Mantık olarak aynı yine. <clears throat> Şimdi hiç oynamak istemiyorum bu oyunu aslında ama oynayalım, bir şey olmaz. Evet. Oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Hani sadece şurada bir yerde puppet öldürmesin diye uçmuyor Puppet zor eder bize yoksa. 5 ile 6 şeyler tamam. Şu an bir robot gelmiyor. Parti servisi. 9. kamerada bizimkiler var. Evet. CTRL ile mi ışık yanıyor? Gerçekten ya. Bu ya CTRL ile ışık mı yanıyor abi? Ultimate Custom Night'ta Z ile yanıyor. Bu da CTRL. Ne alakası CTRL? İşte. Bu arada saat 1 oldu bile ya. Five Nights at Freddy's bizde hiç böyle bir şey olmuyordu. Yani yarım saat. Abi bunda şey var değil mi ya? Wizard Bonnie var. Wizardlar falan var bunda değil mi?
Tamam. Şöyle bir 11'e bakalım bizim. 9'daydı bizimkiler. Tamam. İyi, Allah'tan buradan birileri gelmiyor. Buna Mangle falan yok mu ya? Buralara mı ışık tutabiliyorum? Hiçbir şey anlamadım ben şu an. Niye alaka bilmiyorum. Oh, Freddy'nin gözüm yok burada. Oo. Bu arada bunları hiç görmemiştim bile. Burada bir Freddy kafası var. Withered Freddy kafası. Ve doğrudan bana bakıyor. Gerçekten çok rahatsız edici bir şey. Freddy'nin gelip direkt bana bakması çok rahatsız etti gerçekten. Ama bizimkiler var mı aslında? Aha, ikisi gidik. Bir tek Freddy kalmış abicim. Bundan mı? Şu an jumpscare yiyeceğim değil mi? Üzerime atlayacak birisi şu an gibi. Çok birisi geliyor. Kim geliyor ya? Abi kim geliyor Allah aşkına? Kim geliyor? Bu ventten geliyor. Hayır ya. Ben bu tür oyunlarda çok korkuyorum böyle, ne diyeyim. Nasıl desem yani. Geliyor, sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor? Ben buradan vent'i falan kapayamıyor muyum? Aa, ben bunu şimdi nasıl götüreceğim? Ben bunu atlatmak için maske mi takacağım? Ya aynı mantık. Bu arada flashlight gitti bile ya. Toy Freddy'ni nasıl götüreceğim ben? Toy Abi ben seni nasıl götüreceğim? Kim geliyor ya? Abi Toy Freddy nasıl bir jump scare türü yani?
Tamam. Ya ben bunu nasıl götüreceğim? Sen şu an ne alakasın ya? Azıcık daha çalışmam lazım. Yani nasıl diyeyim, hepsi bir anda. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani pek bir şey yapamadım ama. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.